İyi akşamlar. Bugün 16 Temmuz 2020 Perşembe saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası çekiliş salonunda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti ve Noter huzurunda 665. Süper Loto oyunu ve internet üzerinden oynanan 7. Para Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bu çekilişimizde belirlenecek numaralarımız her iki oyunumuz için de geçerli olacak. Her iki oyunumuza ait dağıtılacak ikramiyeleri ise ayrı ayrı verilecektir. Önce 665. Süper Loto oyununa ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 5.796.548 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 3.984.094 Türk Lirası. Bir haftalık devir tutarımız 1.940.264 Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. Şimdi de 7. Paraloto oyununa ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 1.794.726 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 1.596.522 Türk Lirası. 6 çekiliş devir tutarımız 1.373.014 Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden 54'e kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek bu çekilişimizin 6 şanslı numarasını belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci şanslı numaramız 12. İkinci şanslı numaramız 19. Üçüncü şanslı numaramız 22. Dördüncü şanslı numaramız 38. Beşinci şanslı numaramız 2.
Bu çekilişimizin 6. ve son şanslı numarası 33 olarak belirlendi. Şanslı numaralarımızı bir kez daha tekrarlıyorum. 12, 19, 22, 38, 2, 33. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 2, 12, 19, 22, 33, 38. Şanslı numaralarımızı son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde tekrarlıyorum. 2, 12, 19, 22, 33, 38. Çekilişimiz burada sona erdi. İyi akşamlar.